Tüm TEKNOFEST ailesine selamlar. Ben F S M Ayteam takım lideri Emre Tanrıverdi. Evde kaldığımız bu günlerde ekibimizle beraber projemize hız kesmeden devam ediyoruz. Dünyada ilk kez bizim yaptığımız ve bu alanda öncü olacağına inandığımız bu proje bir deprem projesidir. Ben de bu projenin mobil uygulamasını geliştirerek takımımıza katkı sağlıyorum.
Herkese merhabalar. Ben Furkan Batuhan Ergöçen. Ee, öncelikle herkesin evde kalmasını temenni ediyor. Ülkemizin, dünyamızın içinde bulunduğu bu durumdan bir an önce kurtulmasını umut ediyorum. Ee, projemizde telekomünikasyon alanında çalışıyorum. İhtiyacımız olan güçlü sinyaller bizi long range diye adlandırılan LoRa teknolojisine itti. Ve ben de bu imkanları kullanarak enkaz altında kalmış bir depremzedenin dış dünya ile olan iletişimini sağlayacak programı oluşturarak takımıma katkıda bulunuyorum.
Herkese merhaba, ben F S M Ayteam'den Metin Kağıt. Projemizin tasarımı ile ilgileniyorum. Zorunda kalmadığımız sürece evden çıkmamamız gereken bu günlerde yapmış olduğum tasarımları önce kağıt üzerine çizerek, daha sonra çeşitli programlar yardımıyla bilgisayar ortamına aktararak takımıma katkıda bulunuyorum.
Merhabalar, ben F S M Ayteam'den Mahmut Han Samidiri. Projemizde kullanacağımız yönetici biriminden yani Raspberry Pi'dan ve deprem araştırmalarından sorumluyum. Evde kaldığım bu günler içerisinde projemizin işlemci biriminde kullanacak sismik sensör analizini yapıyorum. Ve projemizin depremi daha erkenden algılayabilmesini sağlayacak algoritmalar üzerinde çalışıyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.